Efendim e, gündem ekonomide sigortayı konuşacağız. Çünkü sigortada da e, pandemi döneminde birçok alanda değişiklik oldu. Sigortada da e, önemli değişiklikler e, yaşıyoruz. Hayatımızın bir parçası halindeki sektörlerden biri sigorta. İşte o değişiklikleri ve yeni dönemi e, değerlendirmeye çalışacağız. Konuğumuz, e, hoş geldiniz efendim, AhmetYaşar.
Hoş bulduk.
E, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız Celal Bey?
E, sigortacılık deyince akla gelen isimlerden birisiniz artık. Yani duayen e, sayılabilecek isimlerden.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Hani e, biraz önce konuştuk. Poliçeyi daktiloyla e, yazanlar e, diye ifade edilen isimlerden birisiniz.
Evet.
E, pandemi de sigortayla ilgili önemli değişiklikleri gündeme getirdi. Sigortaya daha fazla ihtiyaç duyduğumuzu biraz hissettik gibi sanki. Size yansıdı mı bu?
Evet. Şimdi biliyorsunuz geçen sene on bir Mart'ta bu pandemi Türkiye'de ilan edildi. Ve doğal olarak bir işte kısıtlama dönemleri başladı. Hayat biraz yavaşladı, insanlar eve çekildi ve o dönemde Mart ayından itibaren böyle bir sigorta satışlarında aşağıya doğru bir ivmelenme söz konusu oldu. Fakat o dönemde sağ olun sizlerin de destekleriyle biz hep şunu anlatmaya çalıştık. Dedi ki riskler uyumaz. Yani riskler devam eder ve e, maalesef ki iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde gördük ki aslında hayatımıza yeni gelen riskler de oluştu. İşte kum fırtınalarından tutun da tsunami'de can kayıplarına kadar birçok yeni yeni işte en son bu müsilaj belasına kadar bir sürü garip garip şeyler oluşmaya başladı. Dolayısıyla risklerin uyumadığını fark ettik. Vatandaşlarımız da hem sigorta sektörünün gerçekten hep birlikte el birliğiyle verdiği destekle hem işte vade uzatmaları hem prim destekleri hem işte özellikle sağlık sigortacılarımızın bu Covid konusundaki destekleriyle bir farkındalık yarattılar ve Haziran ayından itibaren, geçen sene Haziran ayından itibaren ivme tekrar yukarı dönmeye başladı ve e, ne mutlu ki sigorta sektörü, diğer e, birçok tabii iş insanımız büyük sıkıntılar çektiler. Sigorta sektörü reel bir büyümeyle kapattı iki bin yirmiyi.
İyi de bir sınav verdi sigorta sektörü, değil mi?
Evet, çok teşekkür ederiz.
Yani bu şey anlamda da, pandemiye ile mücadele anlamında da doğru bir sınav verdi.
Ya bunun görünüyor olması bizim için çok önemli.
Evet, yani doğru sınav veren sektörlerden biriydi. O anlamda mesela e, insanlar dükkanlarını kapatmak zorunda kaldılar, lokantalarını kapatmak zorunda kaldılar. Siz onlara ne dediniz? Ya mesela onların arasında sigortalı olanlar var mıydı? Onlar fark fark ortaya koydular mı ve siz mesela yeni bir e, enstrüman çıkardınız.
Elbette ki, elbette ki,
Bu anlayışla hareket ederek mi çıkardınız onu?
evet. Şimdi e, onun çok büyük katkısı oldu. E, şimdi bir kere Türkiye'de üç nokta altı milyon civarında KOBİ ölçeğinde ya da mikro KOBİ ölçeğinde işletme var. Yani küçük esnafımız, işte küçük tacirimiz var. Dolayısıyla bunların sadece yüzde ellisi kadarıyla sigortalı. Dolayısıyla yine pandemi döneminde de bu esnaflarımızdan yüzde ellisi sigortalıydı. Şimdi ne tür mesela olaylar oldu? İş yeri kapalı olduğu için iş yerinizde olan olaylardan da haberiniz olmuyor. Çünkü kapalı, gitmiyorsunuz. Zaten sokağa çıkma kısıtlamaları vardı bir dönemde. Mesela işte Musluk patlaması oluyor ya da ne bileyim bir yerde bir şey oluyor. Siz belki anında müdahale etseniz zarar görmeyecek bir konu büyüyor ve komşularınıza da sirayet edecek şekilde size inanılmaz bir faturayla karşı karşıya bırakıyor. Halbuki siz zaten pandeminin verdiği bütün sıkıntılarla karşı karşıyasınız, onları yaşıyorsunuz. İşlerinizde bir durgunluk var. Bir de bununla sigortasızsanız bir de düşünebiliyor musunuz bu tazminat riskleriyle?
Doğru.
İşte bir de hem komşunuzla bir hukuki problem yaşıyorsunuz hem de bir tazminat riskiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Biz bunları da düşünerek açıkçası hem yedekleyen iş yeri sigortası olarak hem basiretli tacir sigortası olarak iki tane ürün geliştirdik iş insanlarımız için.
İkisi de anlamlı değil mi? İsimleri de anlamlı. Yani dükkanı yedekleme e, önemli bir şey.
Evet. Evet, yani isimleri de özellikle seçtik.
Yani biz bilgisayarlarda yedekliyoruz ya şimdi önemli bilgileri.
Aynen, aynen tam da bu söylediğiniz gibi. Ee, nasıl aracınızın da yedek anahtarı vardır değil mi?
Doğru.
Birisinin başına birisi gelirse onu kullanırsınız. Biz bunu kastettik. Şimdi sigorta biliyorsunuz sizle de konuştuğumuzda hep aynı yere varıyoruz. Çok teknik bir konu ve anlaşılması zor bir konu. Bazen sigorta meslektaşlarımız diğer konuyu, yani kendi çalıştığı konunun dışındaki diğer konuyu bile anlamakta zorluk çekiyor ki vatandaş bunu nasıl anlasın? Dolayısıyla şunu yapmaya çalıştık. Biz basit bir şekilde nasıl anlatırız bunu esnafımıza dedik. Şimdi düşünün, bir manav düşünün, bir berber düşünün, bir kasap düşünün. otuz yıl, kırk yıl, yani bugün belki birileri için büyük olmayacak rakamlar, elli bin liralık varlıklar, yetmiş bin liralık varlıklar onlar için büyük. otuz senenin emeği, kırk senenin emeği. Dolayısıyla çalışmışlar, didinmişler, bir tezgah kurmuşlar. Şimdi biz onlara diyoruz ki bunun bir yedeği olsun. Yılda üç yüz liradan başlayan fiyatlarla verin bir prim. Bunun bir yedeği olsun. Bunun başına bir şey gelirse yedeğini biz devreye sokalım. Siz kaldığınız yerden devam edin.
Anladım.
Dolayısıyla bunu bu kadar basit anlatmak için yedekleyen iş yeri sigortası.
Aslında sigorta kolay anlaşılan bir şey değil. Yani siz bir de biliyorsunuz ya konuyu.
Evet. Evet.
E, bildiğiniz için anlatmak daha da zor. Daha hiç bilmeyen birine sigorta anlatmak e, daha anlamlı. Onun için basit cümlelerle bir de ne bana ne faydası varın cevabını vererek anlatmak lazım. Mesela şimdi trafik sigortasında bir sürü şey değişti mi, değişmedi mi biz anlamadık.
Evet.
Bir sürü şey konuşuldu. Sonuç olarak ne oldu? Bize ne faydası var ya da zararı var?
Aslında evet.
Bir anlatabilir misiniz onu?
Hemen hemen kısaca o konuya da değineyim. Şimdi geçen sene Ekim ayında Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Karar aslında e, usulen bir iptal kararıydı. Yani esastan bir iptal kararı değildi. Ne demek istiyorum? Dedi ki ya dedi siz genel şartlarda, hani trafik sigortasının genel şartlarında bir takım düzenlemeler yapılmış ve bu düzenlemeyle e, kanun yapıcının görevleri bir manada alınmış gibi bir durum var dedi. Dolayısıyla siz bunu kanunla düzenleyin dedi kısaca. E, halkımızın anlayacağı dilde. Dolayısıyla e, bu arada bu yanlış anlaşıldı ve bir takım kaoslara yol açtı. Yani sanki genel şartlar iptal olmamış olduğu halde, yani hesaplama teknikleri iptal olmamış olduğu halde mahkemelerden farklı kararlar çıkmaya başladı. Şimdi tabii sigortacılıkta istikrar çok önemli. Hesap kitap çok önemli. Şimdi vatandaşının kafasının da karışmaması çok önemli. E, siz e, sigortanızı yaptırmışsınız. E, Allah korusun başınıza bir şey gelmiş, mağdur olmuşsunuz ve bir tazminat talep edeceksiniz. Zaten bir destekten yoksun kalmışsınız bir yakınınızı kaybederek. Dolayısıyla size bir tazminat ödenmesi lazım. Bu tazminatın nasıl hesaplanacağının da belli olması lazım. Belli olmadığı takdirde ne oluyor?
İşte bir takım dinamikler devreye giriyor. Mahkemeler farklı farklı kararlar verebiliyor. Tabii bu farklı farklı kararlar kafaları karıştırıyor. Ve bu işi takip etmek için, hani yol gösteren çok olur ya bazı durumlarda. Dolayısıyla bu işleri takip etmek için birileri devreye girmeye başlıyor. Bu sefer hem süreçler uzuyor hem maliyetler artıyor. Şimdi sigorta şirketi sonuçta tazminatı ödüyor ama ödediği tazminatlar biliyorsunuz bir sonraki dönem için sigorta primlerinin bazını teşkil ediyor. Dolayısıyla bu maliyetler ne kadar artarsa aslında yirmi milyon e, sigortalıya yayılıyor.
Yayılıyor, değil mi?
Halbuki kazalar ne kadar oluyor? Yılda bir milyon iki yüz elli bin civarında kaza oluyor. Bunlardan yüz elli bini e, yaramalı, yaralamalı, vefatlı kazalar oluyor. Dolayısıyla e, yüz elli bin kazayı ilgilendiren bir konu yirmi milyon sigortalıya yayılıyor.
Evet.
Şimdi bu son çıkan e, kanunla bütün bu aksaklık yeniden giderildi. Yani aslında Anayasa Mahkemesi'nin iptalinden önceki duruma kesinleşerek geldi.
Aslında çok şey değişmedi.
Yani hiçbir şey değişmemiş oldu aslında.
Anladım, anladım.
Hiçbir şey değişmemiş oldu. Ama bu, evet.
Rahat olun diyorsunuz yani. Biz
Ama bu neyi sağladı bu değişmemiş olması? İstikrarı sağladı. Sigorta şirketlerinin hesabı neyi göre yapacağını belirlemiş oldu. E, tazminat talebinde bulunan hangi hesapla yapılacak tazminatı alabileceğini belirlemiş oldu. Dolayısıyla direkt bir sigorta şirketine müracaat ettiğinde parasının hesaplanıp tazminatını alma şansını elde etti.
elde et. Anladım. Şimdi şu, şu soru akla geliyor. Siz en genç e, sigorta şirketlerinden biri sayılırsınız sektöre baktığımızda.
Evet. Evet.
E, üstelik de siz böyle uluslararası e, işte büyük dev e, şirketlerin bünyesinde de değilsiniz. Yerli e, belki de birkaç şirketten e, yani belki de yok başka.
Evet, yerli ve bağımsız bir grubuz. Evet.
E, ama başarılısınız. Nasıl oluyor?
Evet. Şimdi tabii, tabii şimdi biliyorsunuz Türkiye kendine has dinamikleri olan bir ülke.
Sırrı ne bu işin?
Yani bazen şu olmuyor. İşte biz İspanya'da da böyle yapıyorduk. Biz işte hmm. Almanya'da da şöyle yapıyorduk. Biz işte Amerika'da da böyle yapıyorduk. Bazen Türkiye'yi tutmuyor. Türkiye'de bir de konjonktür çok hızlı değişiyor biliyorsunuz. Yani sabahtan akşama değişen bir sürü şeyler olabiliyor. Türkiye'nin dinamikleri farklı. Dolayısıyla en önemli konu hızlı karar alabilmek burada. Hızlı karar alabilme süreçleri ve ortama hızlı uyum sağlayabilmek. Şimdi mevzuatsal değişiklikler sık olabiliyor. Yatırım kararlarınızı çok hızlı gözden geçirmeniz gerekebiliyor. Çünkü yatırım ortamı çok hızlı değişebiliyor.
Genç ve e, küçük olmanın, yani o küçük balık e, hikayesi daha esnek.
Şimdi küçük, evet küçük olmanın ötesinde tabii artık bizim geldiğimiz nokta biz Türkiye'de ilk on sigorta şirketi arasına girdik.
Hızlısınız siz.
Yani bu şu demek, yetmiş sigorta şirketinin olduğu bir yerde artık büyükler statüsündeyiz.
Çok iyi bir.
En azından orta boyu geçmiş durumdayız. Dolayısıyla kararları almamız çok kolay. Bunu da nasıl sağlıyoruz? Hem faaliyet giderlerimizi kontrol ederken yapıyoruz, hem de yatırım gelirlerimizi kontrol ederken yapıyoruz. E şimdi iki noktada sektör ortalamalarına bir on puan, yirmi puan, otuz puan fark atarsanız zaten rekabette bu sizi öne çıkartıyor.
Anladım. Şimdi önümüzdeki dönemde sizi e, hangi alanda çok aktif göreceğiz? Son olarak onu da alalım. Tamamlama noktasında mı? Sağlıkta da olacaksınız herhalde.
Evet, şimdi tamamlama çok ortak kelime tamamlama.
Binada varsınız.
Çünkü bina tamamlamada da varız.
Evet. Evet.
İnşallah şimdi tamamlayıcı sağlığa da giriyoruz. Dolayısıyla bir, öncelikle bizim büyüme alanımız finansal e, sigortalar. Yani bir kere banka dışı finans alanı Ve buna sadece sigortalar değil, artık yakında bir müjde inşallah paylaşacağız. Ee, biliyorsunuz bizim C E O'muzun da bir sözü vardı banka alanına doğru.
Ye- ye- yeni yatırımlar var diyor.
Evet, bir e, bankaya doğru gidiyoruz. E, Sayın Bakanımızın da geçenlerde bir demeci vardı ve diyordu ki sigortacıların banka sahibi olmasına alışık olun. Çünkü tüm dünyada bu böyle. Dolayısıyla bizim de stratejilerimiz tamamen bu doğrultudaydı. İnşallah çok yakında bunun müjdelerini de veriyor durumuna geleceğiz. Ve biz finans alanında bankanın payını e, diğer finansal kuruluşlar lehine azaltacak şekilde, çünkü çok dünya ortalamanın çok üzerinde bankacılığın payı Türkiye'de. Sigortacılık henüz dört buçuk beşler seviyesinde, biz o payı yükseltmek için bir çaba içerisindeyiz.
Yani bir e, sürprizimiz var.
Evet.
Önümüzdeki dönemde bankacılık alanında olabiliriz diyorsunuz.
Evet.
Bir başka da e, her türlü şeyi tamamlayacağız. Hiç merak etmeyin.
Evet.
Eks, eksik bir şeyiniz kalmayacak diyorsunuz.
Bina tamamlama sigortasında, evet, bina tamamlama sigortasına girdik. Orada hızlanacağız.
Evet.
Kefalet sigortalarında hızlanacağız ve tamamlayıcı sağlık sigortalarıyla da e, ürün yelpazemizi tamamlayacağız.
Ve tamamdır. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Cavit Bey, sağ olun.
Başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Efendim noktalıyoruz.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.